beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren BİM marketlerde satışı başlayan ürünler. Bu hafta BİM'de beyaz eşyalar, süpürgeler ve ses sistemleri var. K-Smart No Frost buzdolabı dört yüz doksan litre yirmi bin dokuz yüz doksan lira. K-Smart No Frost buzdolabı K dört yüz otuz N F modeli on altı bin dokuz yüz doksan lira. K-Smart No Frost buzdolabı K üç yüz otuz S T modeli on bir bin dokuz yüz doksan lira. K-Smart dört programlı bulaşık makinesi K dört bin on dört B M S on bir bin üç yüz doksan. K-Smart dört programlı bulaşık makinesi K dört bin on dört B M dokuz bin iki yüz doksan. K-Smart sekiz kilogram çamaşır makinesi K sekiz bin iki C M on bin dokuz yüz doksan. K-Smart sekiz kilogram çamaşır makinesi K sekiz bin iki C M S on iki bin yedi yüz doksan. K-Smart sekiz kilogram çamaşır kurutma makinesi K seksen K R T on bir bin üç yüz doksan lira. V beş Pro robot süpürge sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Blaupunkt şarjlı dikey süpürge A kırk üç yüz elli watt gücünde yedi bin iki yüz elli lira. Blaupunkt şarjlı dikey süpürge A yirmi beş T üç yüz watt gücünde sekiz bin dokuz yüz elli lira. Blaupunkt şarjlı dikey süpürge A on altı yüz altmış watt gücünde beş bin dokuz yüz elli lira. Blaupunkt şarjlı dikey süpürge A yetmiş altı yüz elli watt gücünde on bir bin dokuz yüz elli lira. Blaupunkt Party Speaker P L sekiz yüz on bir bin dokuz yüz elli lira. Blaupunkt Party Speaker P L yedi yüz yedi bin dokuz yüz doksan lira.